Kahramanmaraş'ta enkaz altında kalan depremzedelerin yardımına koşan Çinli kurtarma ekibi bugün Kapalıçarşı'daydı. Kapalıçarşı'yı gezen Çinli ekip esnaflar tarafından alkışlarla karşılandı. Depremlerin ardından arama kurtarma çalışmalarına katılmak üzere Çin'den Türkiye'ye gelen ekip bölgedeki çalışmalarını tamamladı. İstanbul'da bulunan Çinli ekip gezmek için geldiği Kapalıçarşı'da esnaf tarafından alkışlarla karşılandı. Cep telefonu kamerasına yansıyan görüntülerde arama ve kurtarma çalışmaları sırasında giydikleri kıyafetlerle Kapalıçarşı'da yürüyen ekibin esnaf tarafından alkışlanması yer alıyor. Kayıtlarda ekipteki bazı kişilerin de alkışlar üzerine ellerini birleştirerek teşekkür ettiği görülüyor.